Bugünkü Kürdistan deyilen bölgesi hayatta olmayıp ve olmaz da. Artık bu hayalden vazgeç. Sen ve arkada olanlar vazgeçin bu hayalden. Kerkük Kürdistan diye bir bölge olmaz. Kerkük Irak Türkmenlerinin atar damarıdır. Irak Türkmenlerinin varlığıdır. Irak Türkmenlerinin Türk'ün olduğu bir yerdir. Bir Türkmen bile içinde kalıpsa, sayıya bakmak yok. Demografi değiştirilipse, insanlar buraya sevk edilipse bu sözler yerimez.
Kerkük'ün
Hiçbir şekilde kimse pazarlık etmesin. Sonra elimizde olan bölgede gider elimizden. Bakın, biraz sonra bunun Arapçasında diyelim özlerine. Sonra elimizde olan bölgeler de elimizden gider. Biz hele Erbil'in hesabını etmemişik sizden Kerkük'ün üzerine konuşursunuz. Onun için konuşmasında maalesef diyelim Kerkük كانت رمزا للحرية والنضال الوطني والقومي للشعب الكردي. Türkmenler verdiği can Kerkük için inni döydü. Onu herkes bilmesi lazımdı. Kemal Kerküklü de onu bilmesi lazımdı.
bin dokuz
bin dokuz yüz yirmi dörtte biz Kerkük için can verende siz hardaydınız? bin dokuz yüz elli dokuzda katliama maruz kaldığımız zaman hainlerin elinde kim var idi orada Kerkük'te? seksenlerde, doksanlarda, iki binlerde hala indiye kadar da Türkmenler can verdiği zaman Kerkük için kimse o zaman o memlekette yok idi. O memleket bir Türkmen şehridir. Bunu bilmeleri lazım.
yüz lazımdı.
Başkaları da bizimle yaşayabilir. Arap da yaşayabilir bizimle, Kürt de yaşayabilir bizimle, Hristiyan da yaşayabilir bizimle. Ama tarihi olarak, vakı olarak bir Türk şehri olduğunu bunu hiç kimse inkar etmez. Ve hiçbir